Değerli misafirler, mahallenin muhtarı olarak kapanış konuşmasını yapmak bana düştü herhalde. Fazla uzatmayacağım. Çok yoruldunuz görüyorum. Öncelikle çocuklara, yani çocuklarımıza çok teşekkür ederim. Ve mahallemiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bir dakika, ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dağılmadan önce sizlere müjdemi vereyim. Oğlum Tarık'a çok yakında bir muayenehane açıyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim de sizlere bir müjdem var. Kızım Itır için en kısa zamanda mahallede avukatlık bürosu açıyorum. Haberiniz olsun.
Bravo. Hayırlı olsun.
Muhtar, belediyeden gerekli izin için evrakları beraber hazırlarsınız Itır'la bir ara.
Bir dakika.
Tamam, biz onu hallederiz. Anneciğim lütfen.
Karışma, karışma. Bir dakika beyefendi, bir dakika. Hasetinden kızının dönüşünü oğlumun dönüşüne denk düşürdün, sesimi çıkarmadım. Hadi ortak toplantı dediler, eğlence dediler, ona da ses çıkarmadım. Ama böyle basit numaralarla oğlumun başarısını engelleyemezsin sen.
Hanım hanım, sen önce bir kendine gel bakalım ya.
Ya.
Bir dakika kızım, bir dakika. İki çift lafım var, sonra çekip gideceğiz zaten. Münir. Bir dakika ya, saygı kuralları içinde iki kelam edeceğim, sonra çekip gideceğim, endişelenmeyin. <clears throat> Bana bak Adile karısı.
Aa! Gol oldu.
Özür dilerim, özür dilerim. Bana bak Adile Hanım. Beni ne senin oğlun ne de onun başarısı zerre kadar ilgilendirmiyor. Asıl sen benim kızımın başarısını gölgelemeye çalışıyorsun ama ben buna asla müsaade etmem. Öyle oğlunun diplomasını alıp görmemişler gibi kucağında dolaştıramazsın.
Öyle mi? Dolaştırırsan ne yaparsın? Sen kıskandın değil mi? Tabii kıskandın. <laughs> Çünkü kızın hekim çıkmadı. Onu kıskandın değil mi?
Hayt! İleride bir kızımız olur, belki avukat çıkar dediğin günleri de çok iyi biliyorum ben.
Hadi gidiyoruz. Yürü oğlum.
Hadi kızım, hadi, hadi kalkın, kalkın gidiyoruz, hadi yürüyün.
Hadi oğlum.
Görüyorsunuz değil mi? Bir daha bu kadının olduğu yere asla çağırmayın beni, gelmem. Yürüyün hadi, yürüyün.